Benim güzel evim, güzel evim, güzel evim benim. Of abi çok sıcak ya, bu ne abi? Eve bir tane klima taktırmamız lazım. Bu böyle gitmeyecek. Görüyorsunuz arkadaşlar, burada bir sürü çeşit altı zırh var, elmas karız var, kılıç var. Hepsinde elmas var. 2 tane elmas koydum. Bir, 4 tane de altın zırh koydum. Şu an benim karakter aç. Yemekler neredeydi? Buradayım diye. Ah, ben onu yemeyeceğim. Su varmış. Ama gerçi benim su yok. No, niye bizim açlığımız gitmiyor bir ara? Dur bir dakika, hayatta kal. Dur şuradan ayarlayacaktık hayatta kal. Life'lar hayatta kalma. Normal. Çok kolay. Zor açacağım abi. Zor. Zor açtım. Bundan sonra zor oynayacağız. Of ya, biraz şuraya oturayım ya. Abi geçen gelen kimse yok ya. Vallahi. Vallahi keşke. Bir dakika. Benim yaptığım yer bak. Benim yaptığım yer şurası bakın. Benim yaptığım yer şu olmuş. Görüyorsunuz değil mi orayı? Orayı görüyorsunuz değil mi? Orası şey, orayı tam yapamadık. Bitiremedik. Ne diyorsanız. Ya benim Alex niye benim karakterim ya? Daha demin Steve'di, daha demin Alex oldu. Ne alaka? Al abi Steve, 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 Steve. Abi Steve'i versene. Bir dakika arkadaş. Abi Steve'i ver bana ya. Aa, Steve'imi ver bana. Steve iyi olacaksın dostum. Oh şimdi oldu. Steve'yiz artık. Steve. Evet. Şimdi görüyorsunuz burada bir sürü sandık. Aha, yemek. Ama bu arada bizim açlığımız gitmiyor. Ha. Ay, sanırsam biraz gelin. Yemek avlayalım mı? Ben biraz yemek avlamaya gideceğim. Biraz bir de benim şeyim yok. Aa, bir dakika. Şurada şey olacaktı. Şu şurada. Tamam. Şunları giyebiliriz. Varmış fazla. Kaskı yok ama. Kaskını giymeye verelim. Hemen şunları giyelim üstümüze. Tamamdır. Artık savaşa gitmeye hazırım. Evet ama durun arkadaşlar. Burayı kapatalım ki zombiler, creeper'lere izin vermeyeceğim buraya gelmelerini. Zaten buraya gelirlerse ölürler zaten. Karşılarında beni vururlar. Hadi gelin biraz bir şeyler avlayalım. Aa bak şurada koyunlar var. Koyunlara zarar versek mi ya? Hiç fikrim yok ki. Bence Öldürek ya. Bence onun koyununu şey yaparız. Bir tane yatak yaparız. Oo, tek attım. Of abi tek attım. Resmen. Bu şey nerede? Şunları alalım. Bunlar bizim şeyimizi arttıracak seviye. Aa, gelin biraz da tavuk öldürelim. Tavuk. Tavukcuk gel seni buraya öldüreyim. Şunun arkasından. Bir şey yok. Ay yavrusu varmış ya. Yok ben bunlara dokunamam abi. Bunlar yavru çünkü. Aha burada yatak var arkadaşlar. Benim bıraktığım yataklar burada. Abi ben bu yatakları alayım. Depoya koyarım. Lazım olursa diye. Bakayım abi buraya var ya, ben buraya şey yaptım. Cephane yeri yaptım. Ayak gibi bir şey yaptım ama benzemiş mi hiçbir fikrim yok. Biz buraya nasıl gireceğiz? Aa bir dakika. Şunu bir kıralım. Efsane olmuş ha. Bakayım bir de Steve'in karakteri. Of abi yüzüne bak ya, mavi. Biz şimdi bunu beyaza çevireceğiz. Herobrine yaptıracağım kendime. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Üstüne tıklıyoruz Steve'in. Evde görüyorsunuz. Gözler diyorsunuz. Buraya renk diyorsunuz. Beyaz yapınca öf Herobrine. Sakal var mı sakal? Şuraya biraz sakal bırakalım ya. Saç, ağız, sakal. Ha. Aa, dur. Herobrine normalde sakal olur. Sakal. Ha şimdi oldu. Hangisiydi o? Steve sakalı. Bir dakika, buradaydı o Steve'in sakalı. Şu muydu? Yok ya buydu. Yok ya bu da değildi. Bunu biraz gerçekçi yapmamız lazım. Şu da güzelmiş aslında var ya. Uf. Ama pahalı. Sakal bırakalım. Aa bu işte. Bu ne abi ya? Sakala bak, sakala bak. Yuh. Ben o kadar yaşamam ki. Bu da değil. Bu ne? Bu ne kardeş? He, bu güzel oldu. Bu güzel oldu. Abi Herobrine'ımıza bakın. Öf, of, anam. Ne oluyor lan? Ana akşam olmuş. Dur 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 dur. Yatalım yatalım. Lan yatak. Yat yat yat. Lan oğlum. Nereden sıkıyor?
Aha gördüm. Seni görmedim zannetme. Seni gördüm zannetme. Lan oğlum bir yapma lan. Tövbe tövbe, ben uyuyattırmadım bir. İnşallah creeper'lar gelmez, işimi bitirmezler. Tamam, sabah olmaya başladı. Öğlenin saat kaçı ya bu? Aha creeper. Creeper patla. Patlama burada, patlama. He tamam, patlasın ya, orada değilmiş gibi ya. Zombies. Please. Hadi biraz dans yapalım. Öl lan seninle. Yo, bana yaklaşamazsın. Hadi gel de beni öldür. Hadi yiyorsa <laughs> öldü. Bunları almayacağız. Bunlar zehirli. Hemen bizim kendi tavuklarımızdan yiyelim. Abi zırhımız vallahi parçalandı ha neredeyse. Neyse ben onu şimdi şey yapacağım. Abi şu Herobrine'e bak. Millet beni zannedecek, sen Herobrine mısın? Tabii ki de ben Herobrine. Ama güçlerim yok. Güçsüz Herobrine'im ben. Biraz susadık mı ya? Su içelim mi? Dur bir dakika. Şu malzemeleri buraya koyacağız. Çünkü topladığımız malzemeleri bunun içine atacağız. Oho, ok çıktı. Yay. Bu yayı şey yapabiliriz, tamir edebiliriz. Ama onun için şey lazım. Neyse üstümdekileri çıkarsam mı? Çıkarayım abi ya. Canım gitmesin. Ben bir gideyim tarlaya bakayım. Tarlaya şey ekmiştik. Bitkiler falan ekmiştik. Abi hiçbir şey diyemiyorum ya, unuttum. Ne diyecektim ben? Dur şunu da şöyle bırakalım. Tamamdır. Şimdi gidelim bitkilerimize bakmaya. Büyümüştür ya abi. Büyümüştür yani. Aha büyümüş, tamam. Aa buraya ben bir tane daha mı ekmiştim? Ama büyümemiş. 2 tane 3 tane patatesimiz var. Evet gelin istiyorsanız buradan başlayalım. Hop. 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 Abi kendi hayatımı kurabiliyorum. Abi şunu güzel. <laughs> Ama tekrardan ekeceğiz ha patatesleri. Kalan patatesleri tekrar ekeceğiz. Lan yeme yeme. Aa bak açlığımız gitti, görüyorsunuz mu? Bakın. Yukarıda bir şey biraz düşmüş. Ya gelin size sonra patates vereceğim. Size patates veremem. Size patates veremem ki, patatesim yok. Gelin lan siz de besleyeceğim. Siz de bir hayvansınız. Alın bak. Sen de gel bakayım. Oy oy seni güzel yanağına bakayım ben. Al bakayım sen de. Al al. Ya korkmayın ya. Hadi bay bay. Sonra tekrar gelin, tamam mı?
Böyle hayvanlara rahmet, böyle yardım ederseniz Allah da sizin şeyinizde, cenazenizde gelecektir. Sakın siz de hayvanlara nimet verin. Onlar da size sevsinler arkadaşlar. 5 tane havucumuz var. 5 tane patatesimiz var. Aslında yanına da bir tane daha yapabilirim. Lan. Sen bunu yiyebiliyor musun? Havuç yiyebiliyor musun sen? Bunu yiyorsun değil mi sen? Havuç. Havuç. Oha, siz havuç da mı yiyorsunuz? Abi ben yandım he. Bunların hepsi de havuç yiyecekmiş. La abi gidin. Allah'ım sizi var ya. Fış. Lan ne bakıyorsunuz? Gitsenize oğlum. Gelin lan. Evet abi bak, patatesim hiç kalmadı. Neyse. Onlara ben bir pastayı yaparım. Pasta yersiniz. Neyse abi ben... Aa benim ya bugün doğum günüm. Bugün pasta keselim hadi. Pastalar aşağıda olacaktı. Pasta, çörek falan. Patatesleri bunların içine koyalım. Biraz pasta alalım. Kek alalım. Kek yiyelim. İyi ki doğdun Himsin. İyi ki doğdun. Of abi karnım da çok acıkmıştı he. Abi karnım da çok acıkmıştı. Neyse bunu da sonra yeriz belki. Bir de bir şey diyeceğim. Bunlar ne işe yarıyor? Şu ne işe yarıyor? Ha bir dakika, bu harita adı. He, biz buradan harita yapıyormuşuz. Buradan ne yapılıyor? Bura açılmıyor niyeyse. Oraya sonra bakarız. Eşya yapma. Ne yapabiliriz? Çünkü bizim odunumuz vardı değil mi şurada? Odun. Odun nerede? Bir dakika. Odunlar neredeydi? Ben odunları nereye bıraktım? Heh. Alalım bunları. Bunlar bizim işimize yarayacak. Bir de müzik çaları da koyacaktık. Neyse onu sonra yaparız. Şuna bir kullanalım. Bir tane şöyle 4 tane 24 tane bundan. Şöyle yaptık mı? 2 tane buton veriyor. Şöyle. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliyoruz? Neyse arkadaşlar. Buradan sonra gelelim.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minecraft'ta kendi evimize baktık. Gezdik, dolandık. Evet, evimizde bir sıkıntı yok arkadaşlar. Allah canı bak, bu güzel evi beğendiyseniz yoruma yazmayı ve kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.